Bazen öyle anlar gelir ki ne kadar anlatsan da kimse seni anlamaz. Kalbinde bir fırtına vardır ama sesin çıkmaz. Sadece başını kaldırır, sessizce gökyüzüne bakarsın. İşte tam o anda Allah seni işitiyor. Mücâdele Sûresi tam da bunu anlatır. Bir kadının içten bir duasını arşa kadar yükselten bir sesin hikayesidir o. Ve Rabbimiz buyurur: Kocası hakkında seninle tartışan kadının sözünü Allah işitmiştir. Mücâdele Sûresi 1. Ayet. Bu ayet sadece bir olay değil, Allah'ın kuluna ne kadar yakın olduğunun ispatıdır. Sen sessizsin belki ama Allah seni duyuyor. Sen güçsüzsün belki ama Allah seni görüyor. İşte biz bu kanalda tam da bu gerçeği anlatıyoruz. Kalplere dokunan, ruhlara huzur veren, İslam'ın derin anlamlarını taşıyan videolar hazırlıyoruz. Sadece bilgi değil, imanın kalpte bıraktığı tesiri anlatıyoruz. Bu kanalda dinlediğin her sure sadece bir bilgi değil, bir dua, bir hatırlayış, bir yaklaşma vesilesidir. Her izlediğin video bir gönülde iman ışığı yakabilir. Her paylaştığın çalışma bir kalbi Allah'a döndürebilir. Ve sen farkında olmadan bir hayra vesile olan o güzel kullardan olabilirsin. Bu yüzden diyoruz ki kalbini dinlendir, ruhunu doyur. Rabbine yaklaşmak için bu kapıyı açık bırak. Mücâdele Sûresi videosuna geç. Orada Allah'ın "Ben seni işitiyorum" dediği sesi duy. Ve unutma, bu kanaldaki her paylaşım birinin hidayetine, birinin huzuruna, birinin duasına vesile olabilir. Destek ol, beğen, paylaş. Çünkü bazen sadece bir paylaşım, bir kalbi Allah'a döndürür. Rabbim, bu çalışmaları izleyen, paylaşan, kalbiyle katkı sunan her kardeşimizden razı olsun. Ve senin kalbine de o huzuru indirsin. Amin.